Mühürlü İzin. Azizan Hazretleri gayiplerden aldıkları işaret üzerine Harizm illerine göç ediyorlar. Şehrin kapısına gelince içeriye girmeyip Harizm Şah'a iki derviş gönderiyorlar ve şöyle tembih ediyorlar. Gidin ve Şah'a deyin ki fakir bir dokumacı kapınıza gelmiştir. Şehrinize oturmak ister. Eğer izniniz olursa girecek, olmazsa dönecektir. Aynıyla bu sözleri söyleyin. İzin verdiği takdirde Şah'ın elinden bir de mühürlü vesika alın. Dervişler saraya gidip vaziyeti arz ediyorlar. Bu istek Şah'ın tuhafına gidiyor. Sadece alay olsun diye istenilen mühürlü kağıdı yazıp dervişlere veriyor. Dervişler kağıdı şeyhlerine teslim ediyorlar. O da şehrin kuytu bir köşesine bir ev tutup orada yerleşiyor. Her sabah ırgat pazarına gidip oradan birkaç amele tutuyorlar. Onlara şimdi abdest alın, ikindi vaktine kadar bizimle sohbette bulunun, sonra ücretinizi alıp yerinize dönün emrini veriyorlar. Bu işi ganimet bilen ırgatlar hemen Şeyh Hazretleri'nin etrafında halka oluyorlar. Fakat halkaya bir giren bir daha çıkmıyor. Hadise şehirde yayılıyor. Azizan Hazretleri'nin halkası o kadar genişliyor ki oturdukları eve sığamaz oluyorlar. Çok geçmeden bütün Harizm Azizan Hazretleri'nin kapısında. Herkes onun eteğine yapışabilmek için birbirini çağırıyor. Şah'ın kulağına fısıldıyorlar. Şehirde bir şeyh peydalandı. Bütün şehir onun arkasından. Böyle giderse bağlıları o kadar çok olacak ki onun nüfusu önünde sizin saltanatınızın nüfuzu sıfıra inecek. Çaresine bakmak lazım işin. Şah, Azizan Hazretleri'nin şehirden çıkmasına ferman ediyor. O zaman büyük mürşit Şah'a şu cevabı veriyor. Bizim konumuzda şehre girebilmemize ve orada yerleşebilmemize dair mühürlü bir ferman taşıyoruz. Eğer Şah gerekli izinlerini ve mühürlerini inkar ederse çıkıp gitmeye razıyız. O zaman padişah işi anlıyor. Bizzat verdiği izni geri almak küçüklüğüne düşmek istemiyor. Hatta bununla da kalmayıp Hoca Hazretleri'nin sohbetine gidiyor. Gidiş o gidiş. Bir anda Azizan Hazretlerinin tutkun bağlılarından oluyor ve bir daha işi bırakmıyor.